Merhabalar çocuklar. Nasılsınız? Bugün sizlerle beraber çok güzel bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi Uzayan Solucanlar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle çocuklar, bir tane peçetenin üzerine bu şekilde renkli kalemlerimle boyadım. Daha sonra iç kısmına şu tarafa yapıştırıcımı sürüyorum. Sürdükten sonra bir kalem yardımıyla katlıyorum. Bakın şu şekilde yapıştırdığım yere kadar. Daha sonra elimle ittiriyorum aşağıya doğru. Bakın çocuklar, solucanım hazır. Bakın çocuklar, solucanlarımız büyüyor. Hepinizi çok seviyorum. Siz de bu deneyi yapabilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.